Şimdi e, biliyorsunuz Kuruluş Osman'da olsun, Diriliş Ertuğrul'da olsun birçok karakter e, biliyoruz. Örneğin Savcı Bey. Savcı Bey e, Ertuğrul Gazi'nin oğullarından biriydi. Yine Akçakoca,
Ayakkabıya bak.
Konur Alp, Turgut Alp'in kabri, Osman Gazi'nin oğlu Gündüz Bey'in kabri, Abdurrahman Gazi, Saltuk Alp, Samsa Çavuş ve Ertuğrul Gazi'nin kardeşi Dündar Bey'in kabri. Şöyle geziyoruz. Hangi kabirler var artık? Aykut Alp, Hasan Alp, Pazarlı Bey, Pazarlı Bey. Başka tanıdığımız biri var mı? Aydoğdu Bey var. Aydoğdu. Burada Aktimur adında bir isim var. Hamit Bey var. Sarıbatı ve Çoban Bey. Bunlar Ertuğrul Gazi'nin kabrinin bulunduğu yerdeki isimler. Ayrıca burada da bir mezar taşı mı desem, bir anıt taş mı desem, dikili taş mı desem bir taş çeşidi var ama artık üzerinde bir isim yok. Dikili taş olsa gerek herhalde, hudut belirten. Ve böylelikle Ertuğrul Gazi'nin kabrinin bulunduğu Söğüt bölgesi gezimizi tamamlamış bulunmaktayız. Şimdiki yolumuz Kütahya'ya doğru olacak inşallah, Allah izin fırsat verirse. Böylelikle buradaki geleneksel alperenler ve böylelikle Osman Gazi'nin kabri, oğlunun kabri. Evet. Hanımı Halime Hatun deniliyor. Tabi bu da Halime Hatun deniliyor. Mal Hatun diye de ifade ediliyor. Bir önceki e, Şehide Bağlı'nın kabrinde de ne yaptık biz? E, şeye gidiverdik. Bala Hatun'un kabrini de ziyaret etmiş olduk. Böylelikle Ertuğrul Gazi'nin e, kabir ziyareti son bulmuş oldu.